Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. K P S S lisans, ön lisans çalışmalarına hız kesmeden devam ediyoruz ve sizler için sınava uygun on tane güzel sorum var. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden olacak. Abone olmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Bildirimleri açmayı unutmuyoruz çünkü sizleri bekleyen çok güzel denemeler var. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Hadi bakalım, beğenirseniz sevinirim. Buna göre bu seyyah aşağıdaki Türk devletlerinin hangisini ziyaret etmiştir? Bakalım seyyah nereyi ziyaret etmiş? Bir seyyah ilk Türk devletlerinden birine yaptığı seyahatinde kurduğu düzenli şehirlerden, yaptıkları gösterişli mabetlerden, kültürel hayatın zenginliğinden ve tarımsal ürünlerin çeşitliliğinden bahsetmiştir. Burada bize bizden ne istemiş değerli arkadaşlarım? Yerleşik hayata geçen bir devlet istemiş değil mi? E şimdi sorarım size. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisiydi? Tabii ki Uygurlar'da. Asya Hun Devleti, bilinen hükümdar Teoman, en parlak dönem Metehan. Göktürkler, birinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan, biliyorsunuz ki kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte devleti yönetmiştir. İkinci Göktürk Devleti'nin kurucusu Kutluk Kağan'dır. Avarlar, Juan Juan olarak bilinir. Avarlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir. Avrupa Hun, en parlak dönem cesur kavimlerin efendisi olarak bilinen Atilla'dır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. İkinci sorumuz şöyle. Şöyle biraz şey yapalım. İlk Türk İslam devletlerinde sultan ve vezirden sonra protokolde üçüncü sırayı alan, sarayın her türlü işlerinden sorumlu olup hükümdar ile halk ve hükümdar ile hükümet arasındaki ilişkileri düzenleyen, elçileri, elçilerin işleriyle ilgilenen, tören ve protokol kabullerini düzenleyen devlet adamı kimdir? Halk ile hükümdar arasındaki ya da hükümet arasındaki yazışmaları kim ele alır? Tabii ki hacip. Silahtar biliyoruz, silahları kontrol eder. Silahları korur. Camedar hükümdarın elbiselerinden sorumludur. Alemdar bayraklardan sorumludur. Şaraptar ziyafetlerden sorumludur. Cevabımız Hacip olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz şöyle. Anadolu'daki Haçlı istilaları sebebiyle bin doksan yediden bin yüz yetmiş altıya kadar Bizanslar'da olan üstünlük hangi gelişme sonrası tekrar Türkiye Selçuklu Devleti'nin eline geçmiştir? Size neyi istemiş biliyor musunuz? Diyor ki hangi gelişme sonrası Anadolu'nun Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir? Soru öyle olsaydı hemen bulacaktınız değil mi? Bizans'ın Malazgirt Savaşı'nı kaybetmesi. Tarih bin yetmiş bir değerli arkadaşlarım. Bizden neyi istemiş? doksan yediden. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulması resmi olarak bin kırk yılında kuruldu. Miryokefalon cevaba ulaştık. Haç seferlerinin başarıya ulaşması. İlk sefer başarıya ulaşıyor. Diğerleri başarısız. Anadolu'da ilk Türk Devletleri'nin kurulması ne zaman? Ne zaman? Malazgirt Savaşı'ndan sonra bin yetmiş bir. Cevabımız Miryokefalon olacaktır. Hangi dönem? İkinci Kılıç Arslan dönemi.
Osmanlı tarihine geldik. Osmanlı Devleti'nde geliri sınır boylarında oturan ayrılan sınır boylarında oturanlara ayrılan arazi aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız burada yurtluk olacaktır. Ocaklık, kale muhafızları ve tersane giderlerine, malikane, üstün hizmetleri karşılığında kişilere verilir. Arpa, arpalık, emekliye ayrılanlara, başmaklık saray kadınlarına. Cevabımız yurtluk olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Bu soruyla sık sık karşılaşacaksınız değerli arkadaşlarım. Birinci Murat zamanında toprakları çeyiz yoluyla ve satın alınarak Osmanlı Devleti'ne katılan beylikler seçeneklerin hangisinde birlikte verilmiştir? Şimdi ilk adımı kim atmıştı? Orhan Bey değil mi? Karesioğullarını Osmanlı topraklarına katmıştı. Ama birinci Murat barışçıl yollarla sağlamaya çalıştı. Ve bunun sonucunda Germiyanoğullarını çeyiz yoluyla, Hamitoğullarını altın yoluyla Osmanlı topraklarına katmıştır. Candaroğullarına son veren Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Kadı Hayrettin hayır. Bizim bilmemiz gereken diğer önemli beyliklerdir. Mesela Karesioğulları Osmanlı'ya katılan ilk beylik değil mi? Balıkesir ve Çanakkale dolaylarına kuruldu. Derece beylikleri de unutmuyoruz. Manisa ve Aydın çevresinde kuruldu. Cevabımız D şıkkı. Nerede kuruldu peki Germiyanoğulları? Kütahya ve çevresi. Hamitoğulları Isparta ve çevresi. Saruhan Manisa ve çevresi. Devam edelim. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz yirmi altı yılında yaşanan hangi gelişme ordu ve devlet teşkilatlarındaki modernleşmenin asıl başlangıcı sayılmıştır? Köke dikkat ettiniz mi? Ordu ve devlet teşkilatını istiyor. Tanzimat Fermanı tarihimiz bin sekiz yüz otuz dokuz. Burada yönetimle ilgili kararlar alınıyor. Hukukun üstünlüğünden bahsediliyor. Kim okudu? Mustafa Reşit, bu değil. Kanuni Esasi, e bu bin sekiz yüz yetmiş altı, bu da yönetimle alakalı, hukukla alakalı, bunu da geç. Mızıkayı Humayun ikinci Mahmut döneminde kurulan e, askeri bando okuludur. Bu değil, ıslahatların önünü açan bir şey istiyor sizden. Yeniçeri bırak. Senedi İttifak bin sekiz yüz sekiz. Ayanların varlığı tanındı. Sevgili arkadaşlarım, bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla ordu ve devlet teşkilatlarında modernleşme süreci asıl başlayacaktı. Çünkü Yeniçeriler ıslahatların önündeki en büyük engeldi. O yüzden Osmanlı tarihinde biz bu olaya ne diyoruz? Vakayı Hayriye diyoruz. Devam edelim. Osmanlı'dan sonra İnkılap'a geldik. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması'nda Antlaşmasına dayanarak İtilaf Devletleri tarafından işgal edilen ilk Osmanlı toprağı tabii ki Hatay'dır değil mi değerli arkadaşlarım? He he, Hatay. Cevabımız Musul sevgili arkadaşlarım. Düşmediniz değil mi? Canlar, Mondros Ateşkes Antlaşması'na dayanarak işgal edilen ilk toprak Musul. Anadolu deseydi Hatay dört yolu alacaktın. İzmir on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgal edildi. Süleyman Fethi Bey'i unutma, çıkabilir. Yaşasın Venizelos demediği için öldürülmüştür. İstanbul resmi olarak on altı Mart bin dokuz yüz yirmi yılında işgal edildi. Antalya, İtalyanları hatırladık mı? İtalyanlar çok basit aranıyor. Cevabımız Musul.
Devam edelim. Diğer sorumuz. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda hazırlanan Amasya Genelgesi'ni imzalayan ve onay verenler arasında hangisi yoktur? Mustafa Kemal'in amacı neydi? Kişisellikten çıkarmaktı değil mi? Hamidiye kahramanı Rauf Orbay var. Ali Fuat Cebesoy. Biliyorsunuz ki Moskova'ya elçiliğe gönderilecek. Önemli bir komutan var. Cemal Paşa, Mersinli Cemal var. Kazım Karabekir olmazsa olmaz. Şıklarda ya İsmet İnönü'yü verirler ya da Fevzi Paşa'yı verirler. Bunlar yok değerli arkadaşlarım. Dikkat edin. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Diğer sorumuz. Aşağıdaki devletlerden hangisi Mudanya Konferansı'na delege göndermemiştir? Ha, ha. Şimdi Mudanya neydi? Mantık kurun değerli arkadaşlarım. Mudanya ile sıcak taş, sıcak çatışma <laughs> dilim dönmedi lan. Mudanya ile sıcak çatışma dönemi sona erdi. Yani Yunanlılar yenildiler. Şimdi bunlar yenilirse delege gönderir mi? Göndermez. Fransa T B M M'yi davet ediyor. İngiltere hiç istemiyor bu konferansı. Zaten sonrasında George Lloyd istifa edecek. İtalyanlar Mudanya'ya değil Londra'ya çağırmışlardı. Türkiye yani T B M M zaten katılıyor. Kim katılacak T B M M adına? Kim katılacak? İsmet İnönü. Cevabımız Yunanistan. Son sorumuz Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden şöyle. Aşağıdakilerden hangisi bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması sonrasında Türkiye ile Fransa arasında yaşanan sorunlar arasında yer almaz? Borçlar sonraya bırakıldı. Fransa ile yaşanan bir sorundur. Ekonomik buhrandan sonra düzenleme yapıldı. Yabancı okullar Lozan'dan sonra Fransa ile yaşanan önemli bir sorundur. Ve Lozan'dan sonra çözülen ilk konudur. Adana Mersin demiryolları millileştirildi. Bu da Fransa ile yaşanan sorun. Hatay'ın statüsü yine Fransızlarla yaşanan bir sorundu. İkinci Dünya Savaşı'na yaklaşırken artık Fransa sıcak bakacaktı. Nüfus mübadelesi Türkiye ile Yunanistan arasında gerçekleşen bir sorundur. Ve bu sorun bin dokuz yüz otuz Ahali Antlaşması ile çözüme kavuşmuştur. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.